Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve günlük ödülümüz yalnız şaka mı? What is this Pokemon? Evet, bunu alıyoruz ve Edgar, Edgar, Edgar yeni savaşımız. Edgar artık bizim. Evet arkadaşlar, inşallah günlük hediyede güzel bir şey vardır. Bismillah. Oh shit. Bunu almak isterdim ama maalesef ki kendi param olmadığı için ve annem de bana, bana kızacağı için bunu alamayacağım maalesef ki. <laughs> Ondan dolayı ücretsiz bunu alacağım. Evet, çok doğru bir karar bence. Çünkü annem ve papam bana kızdığı için alamıyorum maalesef. Who is that Pokemon? Dilime dolandı ya. Ee, buradan savaşçılar. Evet, yeni Edgar. Arkadaşlar buna çok fazla oynamadığım için çok az e, şey var. Bundan dolayı şey yapmayın yani. Şaşırmayın. Şimdi söylemiş olayım. Bu arada arkadaşlar bugünkü amacımız e, bir önceki videoda e, söylemiştim. Süper Ender alacağım diye buradan. Ve şimdi onu almak için kupa kasacağız. İnşallah alabileceğiz yani. Alırız da. Rahat, rahat alırız büyük bir ihtimal ama. Bir de adımı değiştirdim arkadaşlar ve adımı... Neyse neyse ben iyiyim. Sıkıntı yok. Ee, ondan dolayı şu anda değiştiremeyeceğim. Artık bir sonraki videoda. Çünkü bir gün boyunca video çekemeyeceğime göre bir sonraki videoda. Hemen şuradan yine etkinliklerimizi alıyoruz. Yavaş yavaş. Ha, bu kadar. Ben savaş topu oynayacağım çünkü savaş topunda bence iyiyim. İyi oynuyorum. Bundan dolayı savaş topu oynayacağım. Evet. Bir dakika, ben nasıl ateş ediyorduk unuttum ya. Şu ateş ediyor muydu böyle? Ha, anladım. Pislik. Şeli. Şeli. Pislik. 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 Heh, güzel. Dur tik dur tik. Heh, güzel. Bir dakika, ben şuradan şu a. Şuradan şey dur bir dakika. Tik abi, bir dakika tik. Tik bir dakika. Tik bir dakika tik. Şeli a.
Kaybedeceğiz gibi duruyordur. Bir dakika, bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Hay şey ben sana tüküreyim. Ya şimdi senin ultin yok muydu bu bunun ya? Bunun ultisi yok muydu? Allah belanı. Allah belanı. Mouse'um klavyeye çarptı. Aa! Aa dur. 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 Heh. Geber lan. Oğlum nereye basıyorum? Aa! Arkadaşlar buraya basıyormuşum meğer ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen kaybetmeyelim. Nita! Pislik! Geber! Geber! Pislik Nita! Ben bir sonrakine Nita ile oynayacağım. Dur! Dynamike. Al işte. Evet, kaybettik. Evet. İğrenç bir el oynadık. Şimdi ben Edgar'la oyun Edgar'la oynayabilir miyim ki acaba? Bir deneyeyim. Ama sanmıyorum güzel oynayabileceğimi. Yani Edgar'la bile oynayamıyorsun demeyin. P C'den oynuyorum yani. P C diyorum bilgisayar dememek için. Seçiyoruz. Arkadaşlar bakın. Ben tabletimde şöyle bir beyinsizlik yaptım. Şimdi bu Edgar var ya, Mystic. Buna giriyorsunuz. Bakın burada Tata Edgar var. yüz kırk dokuz elmasa. yüz elli iki elmasa bu Edgar'ı aldım. Tam bu Edgar'ı yüz elli elmasa mı? yüz elli iki mi ne? E, elmasa bu Edgar'ı aldım ve bu Edgar'la daha aldığımdan beri sadece bir iki sefer oynadım. Yani o kadar iğrenç bir... Ben Doktor Edgar'la çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Doktor Edgar'ım var. Cevher yeter. Hangi mücevherimiz yetiyor ki? Arkadaşlar yüz mücevherim var. Ben şunu alayım diyeyim. Bu da bir mücevher. Supercell az indirim yap ya. İndirim indirim. Neyse. Şu çok iyi de alırız. Evet. Aslında onları satmasaydım şu anda benim otuz dokuz elmasım var. Ee, tabletimdeki hesabımda alabilirdim. Haydi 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 haydi. Hadi açıl artık, hadi hadi açıl artık. Au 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 au, shit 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 shit. Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Carl ne yapıyorsun? Gözünü muradını seveyim ya. Gel El, El Prime gel. El Prime. El Prime. Hareket et. El Prime. El Prime. A.
Aa, Barley dur. Allah rızası için. Barley, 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 Barley. Ugh. Dur, dur. Bir dakika lütfen. Gol atsın da bitsin şu ya. Edgar'la doğru düzgün oynayamıyorum. Allah belanı. Eh, güzel. Şey, ben burada bekleyeceğim. Ben hareket etmeme challenge oynayacağım. Hadi bakayım. Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Güzel. Bir kişi öldürdük. Kar, e, Emir Saplan mı ne? Allah senin belanı vermesin. Ben buradayım ya. Sıkıntı yok. Aa! Aa internet. Aa! İnternet yok. Arkadaşlar internet yok. Ben böyle işi sıçayım. Tövbe estağfurullah. Küfür ettim ya. <laughs> Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Çok özür dilerim. A a a a a a a öleceğim. A a sıkıştı. Ne oluyor lan? Bu ne? Hayır. Lütfen. Gel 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 gel. Oh, güzel. Ben atlıyorum hocam, ben atlıyorum. Ben yoksa orada öleceğim. Hocam bir dakika gelmeyin lütfen. Hocam bir dakika hocam. Hocam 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 hocam. Aa! Geber lan! Heh, güzel. Kaç kişi öldürdüm lan Edgar'la? Geber lan! Dur şöyle. Gel dur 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 dur. Ya ben oynamıyorum, bana atmayın. Bana atmayın. Yok ben istemez. Ah güzel. Kaç kişi öldürmüşüm? Oha! Ben dört kişi sanıyordum oğlum, bu ne? Bir dakika. Allah belanı vermesin. Ben tekrar oyna oynamak. Colt sen de oyna Allah rızası için. O ne lan? Ne oluyor? O neydi? <laughs> Oğlum benim kuram açılmış lan, o neydi? Kuramı kapatmam lazım ama o zaman telif hakkı alıyor, ondan dolayı kapatamam. Ah dur dur. Dur. Pislik. Zombi bibi. Zombi bibi. Ah! Sen o pislik. Pislik. Oha. Pislik. Ne biçim vuruyor? Ya Colt sen orada ne işe yarıyorsun? Allah rızası için. Şu Edgar'la oynayamıyorum P C ile ya. Bir dakika. İşte mouse orada ya. İleri vur hep sen ileri. Vur vur vur. Aa, aa. Oh son anda. Son anda bir dakika. Bir dakika ileri atlamayacağım. Ben bunu topta kullanırım. İleri gitsene lan.
A a a. Allah belasını. A a. Gebereceğim. Dur dur dur. Allah rızası. A a. Dur vurma vurma vurma. Ben senin üzerine atlayacağım. Ultim dol. Allah belanı. Aa! Dur lan Barley. Heh, güzel. Of. Mystic Colt. Çok iyi. Bir dakika Colt. Bir dakika bir dakika. A. Heh, güzel. A Jesse. A. Pardon. A. Bismillahirrahmanirrahim. Uuu. Ta. Oğlum ben hiç kimse. Ya L L yedi ne? Allah seni ne yapmasın? Allah belanı vermesin. Ultiyi atacağı yeri gördünüz, attığı yeri gördünüz mü? Dur Allah rızası için. Ah! Ah! Allah belanı. Allah be ya ultiyi bassan. Oh, güzel. Ben şöyle bir üzerine atladım bunların. Gel lan buraya pislik, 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 pislik. Oha! Oğlum kaç kişi birden öldürdüm? Yardım edin. Allah rızası için yardım edin. Ben oynayamıyorum. P C ile oynayamıyorum. Aa! Allah! Yazacağım artık her chatten. Allah arkadaşlık isteği atacağım, ben P C'den oynayamıyorum yazacağım. Tövbe estağfurullah ya. Allah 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 hasbinallah. Aa! Oğlum bir dakika uzatmaları bekleyeceğim. Overtime. Da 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 da. Oğlum ben nereye basıyorum? Bir dakika mouse'um nerede? Allah belanı. Allah belanı. Aa! Arkadaşlar biz bu gidişle süperleri alamayacağız. Ha. Ben kaç kişi öldürdüm ki? Dört. Evet. Bu ka bir dakika ben Jessie oynayacağım. Jessie var mı benim? Yok tabii ki. Değil mi yani? Benim için... Ah. Ender bir efsanevi gelsin götür. Tövbe. <laughs> Eh, hiçbir şey gelmedi. Ne en azından şunu tamamladık. Alalım bin. Güzel bin de iyidir. Bakıyoruz. Güzel bir tane hiper şarj açabilirim ama hiper şarj açacak adamım yok. Adam. O yüz. Bo. Bo seni istiyorum. Param yok ya. Şu an almış olabilirim. Bo. Hmm. Aa bak Cesim de yok. Allah belanı Nita ile oynayayım bari. Nita. What is this stuff?
Tamam anladık hani. Ben Nita'yla oynayacağım da. Nasıl oynayabilirim ki ya? En, ya ben Frank'le oynayayım doğru. Oğlum neden hep saçma saçma karakterler geliyor ya? Allah tövbe estağfurullah. Ah ah bak benim Barley'm de yok. Barley'm olaydı ki. Ah! Brock'um da yok. Tövbe estağfurullah. Oha. Andaya bak. Bir dakika pislik, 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 pislik. Bir tane daha vur ölecek. Bir tane daha vur. Aa! Doştum at onu. Heh. Oğlum bu anda iyiymiş. Ben bunu arkadaşlık isteği atayım. Hiçbir bok yapamadım. Oha bir kişiyi ne yara öldürdüm. Gel bakayım bir tebrikler atayım sana bir tane de arkadaşlık isteği yolladım. E, tavuk, tavuk iyidir. Tavuk. <laughs> Tavuk. Tavuk. Oha on üç mü? Az kaldı. Az kaldı. Oh my god. Arkadaş. Bir tek sen mi varsın? Bu da oyunda değil. Ben Frank'le oynayacağım. Ben aksesuar istemiyorum ya. Paramı boş harcamayacağım. Aksesuar açmadan hiper şarj açamıyorduk ki beynimiz. Beynime tüküreyim. Aa bak şu oğlum neden Barley geliyor ya? Barley çok mu iyi? Aa! Allah bela. Aa! Klavye basmıyor. Neden? Klavye basıyor neden? Ben oynayamıyorum. Aa! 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 Ne, ne oluyor lan? Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Bam! U, u, u. U, gel bakayım. U, u. Güzel. Bir dakika dur Brock. Allah seni ne yapmasın. Gel bakayım buraya. Ba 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 ba. Bir tane daha gel. Ba. Allah belanı. Aa.
Annemden uyarı geldi. Of Gaz, teşekkür ederim. Gaz adamsın. Cansın kalsın bassın. Bismillahirrahmanirrahim. Allah belanı, Allah belamı versin. Allah belamı ver. Belayı da okudum. Anne kusura bakma, arkadaşlarla çıldırıyorum burada. Ne yapayım? Arkadaşlar ben çıldıracağım yalnız ha. O golü atamamam beni sinir etti. Bundan da ya gel Barley, Allah seni yapmasın. Buffalo. Buffalo pisliği. Gel lan buraya. Jesse sen gel. Aha. Aha Jesse de gitti. Ben kaç kişi öldürdüm lan? Oğlum ben kaç... Frank'le iyiymişim. Heh. Hadi hadi gaz. Gaz sen... Hadi bu gol atın. Allah rızası için gol atın. Ben tek yapamam. Ben tek yapamam. Çok iyi değilim. Hop, bismillah. Allah. Allah bismillah. Allah bismillah. Allah bismillah. Oh, sübhanallah. Hadi lütfen kazanalım. Bu bu eli kazanalım. Oh, dur git. Git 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 git. Güzel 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 gebereceğim. Burada bekleyeceğim. Ultiyi basacağım. Gelsinler, ultiyi basacağım. Çuçuva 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 va va. Gel gel gel. Pislik. Uf, uf, uf. Oğlum ben kaç kişi öldürdüm acaba? Meraklıyım şu anda. Evet biz takip ediliyoruz. sekiz. Güzel. İyi iyi sekiz iyi. Acaba abo ben bir dakika. Şuralarda gelseydi çok iyi olurdu ama. Neyse burası da iyi geldi ya gene. Bir üf üf gelene bak üf. dokuz güzel. on elmas Allah. Sübhanallah. Sübhanallah hiçbir şey çıkmayacağı için. Edgar. Ne, ne işime yarasın ya. Hadi bo seni açacağım. Bo son yüz kredi kaldı. Allah dur. E, destansı kredi. Yes. Bo'yu açtım. Bo'yu açtık. Bo gel bakayım dostum. Bakalım ne gelecek. Efsanevi geliyormuş bir de. <laughs> Destansı ne? Kim? Emz mi B mi? Bence Emz aga ya. Emz Emz. Ben Emz'i seçeceğim. Arkadaşlar yorumlara yazın. Eğer e, en çok yorum <clears throat> e, en çok beğeni alan yorumu e, şey yapacağım. Hangi karakter en çok beğeni alırsa onu seçeceğim. Yani şu anda ben Emz'i seçiyorum ama değiştirebiliyorum. Biliyorsunuzdur.
Evet şimdi. Aha, şunu aldıktan sonra şurada mükemmel bir hediye var. Ben onu da hemen al, al, alıp böyle güzel bir şey yapayım. Ee, güzel bir seçenekte seçenek. Ne diyorum oğlum ben ya? <laughs> Dilim tövbe estağfurullah. Dur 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 Nita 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 dur. Nita dur. Ah, güzel şimdi güzel. Bak. Doğru düzgün oynayın. Oğlum ben nereye ateş ediyorum? Ateş yalnız. Ateş. Heh güzel. Bir dakika ben şuraya önünü açacağım buranın. Böyle top falan şey olmasın. Aa güzel. Bir tane daha vur. Bir tane daha. Hayır. Gebereceğim. Uf, geber. Ah geberdim. Ya Jesse sen, işte Jackie Allah seni ne yapmasın. Allah'tan ultim var. Şu bak şu Shelly var ya adam. Adam. İşte kızsa da kız. Ne diyeyim. Gel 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 gel. Gel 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 koçum. Gel gel gel. Gel koç koç. Aa. Heh, güzel. Ve ben bunu şuradan bitirsem mi ki? Ya bir gidin. Bir gidin. Allah. Bari sen gelmeseydin o goldü ya. Ee, şey şu anda arkadaşlarla oyun oynuyoruz. Madik. Madik kimmiş? Anne bir ödül var. O ödülü al aldıktan sonra yapayım mı ya? Kaç saat dediğin iki dakika sürer. iki dakika herhalde arkadaşlar ya. Sürer herhalde iki dakika. Kaç? sekiz. dört kişi. Gene iyi. Aa, kazanma sayısı artı beş. Ha, hadi bakayım. İnşallah gelir. Dur. Ender, Ender, Süper Ender destansı. Güzel. Göze bastım. on üç. Hadi. Hadi koçum. Yes, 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 yes. Çok iyi. Bir dakika. Bu ne lan? Ha, şey, şey verdi. Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? O neydi? Bize Mortis gelmesi gerekmiyor mu ya? Ha, ben hangisini seçsem ki ya? Bir sonrakinde Dynamike seçeceğim demiştim ama. Cık. Aga ben kararsız kaldım şimdi. Dynamike mı Tiki mi? Aga ben Tiki seçeceğim ya. Kusura bakmayın ama. <clears throat> Tiki seçtim. <clears throat> Bir dakika ya. Ee, neyse ben Tiki aldım. Tik aldım. Ve mükemmellik Tiki. Ben Tik seviyorum arkadaşlar. Ben Tik severim. Bir de arkadaşlar dört yüz beş olunca Colt. Hmm. Güzel. Güzel. Retropolis. Aa, Metropolis. Bilim neyse. Barley altı yüz, altı yüz elli. Tekrardan bir süper ender. Bu da sekiz yüz. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar olsun. Yoruldum. Ee, artık ellerim falan ağrımaya başladı. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde de arkadaşlar ee, hadi kayıt hedefine ulaşalım. Kayıt. Yani şu anda üç yüz onuz ya arkadaşlar. on, on beş, yirmi beş, otuz, otuz, e, kırk kupa sonra kayıtlara ulaşacağız arkadaşlar. Ve kupa kastığımız zaman kayıtlara ulaşmış olacağız. Benden bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.